Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey müminler! İman etmedikçe müşrik kadınlarla evlenmeyin. Mümin bir cariye hoşunuza gitse bile müşrik bir kadından daha hayırlıdır. Bakara suresi 221. ayet. Bu ayetin dipnotunda ayeti kerimede mümin erkeklerin müşrik kadınlarla evlenmelerinin yasak olduğu beyan edilmektedir. Ancak ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyan kadınlarla mümin erkeklerin evlenmeleri caizdir. Bu hususta diğer bir ayette şöyle buyurmaktadır. Hür ve iffetli mümin kadınlar ile sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ehli kitaptan hür ve iffetli kadınlar, namuslu olmanız, zina yapmamanız, dost edinmemeniz ve kendilerine mehir verdiğiniz ve vermeniz şartıyla size helaldir. Buna mukabil mümin kadınlar hiçbir kafirle evlenemezler. Bu kafirler ehli kitapta olsalar bu böyledir. Bu hususta şu ayeti kerimede buyuruluyor ki, çünkü ne mümin kadınlar kafirlere helaldir, ne de kafir erkekler mümin kadınlara helaldir. <clears throat> Evet kardeşler. 5285. Nafi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Ömer'e Müslüman bir kimsenin Hristiyan ve Yahudi bir kadınla evlenmesi sorulduğunda o şöyle dedi. Muhakkak ki Allah müminlere müşrik kadınlarla evlenmelerini haram kılmıştır. Bir kadının Rabbisinin İsa olduğunu söylemesinden daha büyük bir şirk olur mu? Bilmiyorum. Muhakkak ki İsa aleyhisselam Allah'ın kullarından bir kuldur. Yeni bir bab. Müşrik kadınlardan İslam'a girenlerin nikahı ve iddetleri babı. 5286. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile müminlerle müşrikler birbirleriyle muamele konusunda iki gruba ayrılıyorlardı. Birinci grup aralarında savaş olan harp ehliydi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla savaşır, onlar da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile savaşırlardı. Bir de aralarında anlaşma olan ahd ehli var ki ne Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla savaşır ne de onlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile savaşırlardı. Harp ehlinden bir kadın Medine'ye hicret ederse o kadın hayız olup sonra da hayızından temizlenene kadar onunla kimse evlenmezdi. Temizliğinden diyor, temizlendiğinden ise Temizlendiğinde diyor ise onunla evlenmek helal olurdu. Şayet o kadının kocası evlenmeden önce hicret ederse o kadının kocasına teslim edilir. Şayet onlardan bir erkek veya kadın köle hicret ederse o ikisi de hür olurlardı. Muhacirlere yapılan muamele onlara da aynen yapılırdı. Sonra Mücahit diyor hadisteki ahd ehlini diyor zikretti. Şayet ahd ehli olan müşriklerden bir erkek köle veya bir cariye hicret edip gelse bunlar o müşriklere geri verilmez de bunların kıymetlerini, bedelleri geri verilirdi. 5287 İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ebu Ubeyde'nin kızı Karibe Ömer İbnül Hattab ile evli idi. Ömer o kadını boşadı. Onunla Ebu Sufyan'ın oğlu Muaviye evlendi. Ebu Sufyan'ın kızı Ümmül Hakem, İyad İbn diyor Gayn el-Fihri ile evli idi. Onu diyor boşadı. Onunla Abdullah İbni Osman Es-Sekafi evlendi. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Diyor ki zimmi veya harbi bir erkeğin nikahı altındaki müşrik ya da Hristiyan bir kadın Müslüman olursa hüküm ne olur? Evet. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Hristiyan bir kadın kocasının ölümünden hemen önce Müslüman olursa o kadın kocasına haram olmuştur. İbrahim Es-Sa'i şöyle dedi. Ata İbni Ebu diyor Rebaha, ahd ehli olan zımmilerden bir kadın Müslüman olsa ondan sonra kadın daha iddet diyor içinde iken kocası da Müslüman olsa kadın o kocasının karısı mıdır diyor sordu. Ata hayır, ancak kadının yeni bir nikah ve yeni bir sadaka diyor istemesi vardır. Çünkü İslam aralarını ayırmıştır diye cevap verdi. Mücahit İbn-i Cemire şöyle dedi. Kadın diyor Müslüman olduğu zaman henüz iddeti içindeyken kocası da Müslüman olursa kadını ile evlenir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ne bu kadınlar o kafirlere helaldir, ne de o kafirler bu kadınlara helaldir. Mumtehine suresi 10. ayet. Hasan-ı Basri ile Katade Müslüman olan karı koca ile Mecusi hakkında şöyle dediler.
Onlar diyor kendi nikahları üzeredirler. Onlardan biri diğerinden önce Müslüman olur, diğeri Müslüman olmaktan çekinirse kadın kesin olarak ondan ayrılmıştır. Bu takdirde koca için kadın üzerine yeniden istemekten başka hiçbir yol kalmamıştır. İbn-i Cüreyc diyor şöyle dedi. Ben Ata'ya müşriklerden bir kadın Müslümanlara gelse Allah Azze ve Celle'nin o erkeklere harcadıklarını verin Mümtehine 10 buyruğu dolayısıyla kocasına onun mehrinin karşılığı verilir mi diye sordum. O şöyle dedi. Hayır, verilmez. Bu surette zikredilen verme ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile ahd ehli müşrikler arasında idi. Bugün ise hayır diye cevap verdi. Mücahit şöyle dedi. Bunların hepsi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Kureyş arasında yapılmış olan sulh müddeti içinde idi. Sonra bu fetih günü kesildi. 5288. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret eden mümin kadınları Allah Azze ve Celle'nin şu ayetindeki emri gereğince imtihan ederdi. Ey Peygamber! Mümin kadınlar Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık etmemek, zina işlememek, evlatlarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir yalan düzüp getirmemek ve iyilik hususunda karşı gelmemek üzere sana biat etmek için geldiklerinde onların biatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphe yok ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Mümtehine Suresi 12. ayet. Medine'ye hicret etmiş mümin kadınlar bu şartları kabul ettikleri takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara sözlü olarak senin biatını kabul ettim derdi. Bu biat alma işinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eli hiçbir kadının eline değmedi. Yani erkeklerde yaptığı gibi onlarla tokalaşmadı. Onlarla ancak bu şartlar üzerine senden biatını kabul ettim sözüyle biatlaştı. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Kadınlarına yanaşmamaya yemin edenlerin 4 ay beklemeleri gerekir. Eğer yeminlerinden dönerlerse şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Eğer boşanmaya karar verirlerse Allah şüphesiz hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Bakara Suresi 226. ayet.
5289 Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından bir ay ayrı kalacağına dair yemin etmiş ve kendisine ait yüksekçe bir odaya yerleşmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayağı burkulmuştu. Kendisine ait yüksekçe odasına 29 gün kaldı. Sonra odadan indi. Ey Allah'ın Resulü, orada bir ay kalacağına dair yemin etmiştin dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ay 29 gündür buyurdu. 5290 Nafi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Ömer Allah ondan razı olsun Bakara 226. ayette Allah Azze ve Celle'nin bahsetmiş olduğu yemin etme hakkında şöyle dedi. 4 aylık müddet bittikten sonra Allah Azze ve Celle'nin emrettiği gibi ya kadını güzellikle elinde tutar ya da onu talakını diyor verir. 5291 İbn Ömer Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Erkek yemin ettikten itibaren 4 ay geçince erkek bizzat boşayıncaya kadar hüküm durdurulur. Yeni bir bab, ailesi arasında iken kaybolanın ve malından bir şey kaybolanın hükmü babı. Said İbnül Müseyyeb şöyle dedi. Bir erkek savaş esnasında safta iken kaybedilirse hanımı onu bir sene bekler. Abdullah İbni Mesud da bir cariye satın aldı ve bir sene bedelini ödemek için onun sahibini aradı. Fakat onu satanı bulamadı. O kaybolmuştu. Artık İbn Mesud onun bedelini fakirler için çıkardı da ondan fakirlere bir dirhem, iki dirhem vermeye ve Allah'ım bunu onun sahibi adına kabul eyle demeye başladı. Şayet falanca kimse gelirse sadaka olarak verdiklerinin sevabı bana aittir. Cariyenin bedelini sahibine ödemek de bana aittir. İşte buluntu eşyada siz de benim gibi yapın. İbn Abbas da İbn Mesud'un sözü gibi söyledi. Zuhri şöyle dedi. Düşman arazisinde esir olmuş kimse hakkında mekanı bilinir, karısı evlenmez, malı taksim olunmaz, onun haberi kesilince onun hükmü de kaybolmuş kimsenin hükmüdür.
5292. Munbais'in diyor azatlısı Yezid, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yitik koyundan soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o ya o senindir ya kardeşinin ya da kurtundur buyurdu. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme deve yitiğinden soruldu. Bunun üzerine öfkelendi, hatta yanakları kızardı, şöyle buyurdu. Ondan sana ne? Onun karnında ona günlerce yetecek su vardır. Devenin toynağı vardır. Suya gelir, ağaçlardan otlar, sahibini buluncaya kadar onu kendi haline bırak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yitik maldan soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yularını, kılıfını yahut kabını çıkar, sonra onu bir sene boyunca insanlara haber ver buyurdu. Duyurdu. Haber ver, duyur diyor. Daha sonra ondan faydalanabilir, onu kullanabilirsin. Şayet onun sahibi çıkarsa onu iade et. Kimse gelmezse onu kendi malına karıştır. Evet, buluntu malına kardeşlerim bu şekilde. Evet, burada kardeşlerim noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.